Merhaba arkadaşlar, borsa analiz videoma hoş geldiniz. Bugün 14 Mayıs Perşembe günü saat 9 civarları akşam saatleri. Arkadaşlar dün yaptığımız analizde borsa yükselişe geçtiğini paylaşmıştık. Ancak çok sert bir yükseliş olmuştu. Bunun bir geri çekilmesinin olabileceğini sizlerle hem dünkü videoda hem de bugün sabah söylediğim gibi 99.000'e bir geri çekilme olabilir diye söylemiştim. 98.800 de hatta kırmıştı. Onun altında kapanış yapamayıp tekrar yukarı çıktı. Biz en son ne söylemiştik arkadaşlar? 98.400'den alım sinyali gelmişti. Çok güçlü bir alım gelmişti iki gün önce ve dün de bu hareket devam etmişti. Bugün bir geri çekilmesini bekliyordum açıkçası. Sabah da bunları söylemiştim. Şimdi analiz sayfamıza geçelim arkadaşlar. Burası sinyal tablomuzdu. Analiz tablomuzda arkadaşlar 102 binlerde bir direncimiz vardı. Düşen kanalın üst noktasına değmişti bizim yükselişimiz. Oradan da geri dönüş gelmişti. Şimdi arkadaşlar aynı şey burada da oluyor. Günlük bazda baktığımızda kabaca 98.600'lerin tam trendin olduğu noktaya denk geldiğini görüyoruz. Dikkat ettiyseniz tam uç noktası da trendimize denk gelmiş ve oradan yukarı alımlarla beraber 99.000 üstünde kapanış olmuş. Ben bugün 99.000'e bir geri çekilme olabileceğini, buranın kritik olduğunu sizlerle paylaşmıştım. Dolayısıyla 99.000 üstünde kapatmamız olumlu oldu en azından. Yani herhangi bir sat sinyali günlük bazda gözükmüyor. 5 saatliğe baktığımızda 99.300 seviyesinin üstünde kapanış yapmamız gerekiyordu. 99.200'lerde yapabildik. 193'te kapattık. Dolayısıyla biraz kritik noktada kapatmış diyebiliriz 5 saatlik açıdan. Şöyle bir göstergelere baktığımızda aşağı doğru gidiş gözüküyor. 5 saatlikte dikkat etmek gerekiyor. Günlükte ise 98.900 altında yarın bu seviye büyük ihtimal kabaca nerelere yükselebilir diye düşünüyorum. 99.000 diyelim biz. 99.000'lerin altında yarın kapanış olursa muhtemelen 98.200'leri test edeceğiz. Oranın kırılmasıyla beraber tekrar düşüş trendine gireceğiz diye düşünüyorum. Göstergelere bakalım bir de arkadaşlar son olarak. Göstergelerde aşağıdan bir tepki yükselişi olduğu gözüküyor. Neden tepki yükselişi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 gündür düşüşteydik. Dolayısıyla bunun ilk illaki bir yükselişi, tepki yükselişi olacaktı. Beklediğimden daha fazla oldu. Ben 99.500'lerden geri çekilme bekliyordum. 95.000'lere ama yukarı çıktı. Sonra şimdi kanalı teyit ediyor. Burada asıl bu yükselişin fake mi, yani sahte mi olup olmadığını göreceğiz arkadaşlar.
İlk teyidi aslında burada desteği görüp yukarı çıktı ama yarın eğer bu 99.000 altına gelirse bu kanalı test edecektir. Eğer sahte bir yükselişse gücü yoktur. Yani geri gelecektir. Ve aşağı kırıp daha aşağıları ilk başta 97.500 daha aşağılara gelip sonra 96, 95, 94'lere kadar gitme potansiyeli var. O konuda uyarmak istiyorum sizi. Haftalık bazda şöyle bir bakalım arkadaşlar. Haftalık bazda bizim için 99.000 seviyesi günlükte olduğu gibi burada da önemli. Dolayısıyla bunun üstünde kapanış yapmamız yarın önemli olacaktır diye düşünüyorum. Son olarak sinyal tablomuza bakıp arkadaşlar videomuzu bitirelim. Sinyal tablomuza göre arkadaşlar şöyle bir sinyal tablomuz vardı yatırım paylaşımı olmadan sizlere, yatırım tavsiyesi olmadan. <coughs> Pardon arkadaşlar, 91 binden al sinyalimiz gelmişti. 97'den sat gelmişti. Sonra 98.5'tan al gelmişti. Burada biraz yanılmıştık. Yatay bir hareket vardı çünkü. Yatay hareketlerde sinyallerimiz biraz hatalı sinyaller üretebiliyor. Sonra 101 bine çıktı. 3000 puan burada kar ettik. 101 binden sat sinyal oluştu. 3000-4000 puan da burada kar ettik. Şu an 98.400'den al sinyal geldi. 101 bine çıktı. Ya tabii burada artık karar sizin yani. Buradan da satabilirsiniz. Şu mumu görüp de aşağı doğru bir baskının olduğunu görüp burada direnci olduğunu görüp satabilirsiniz. 101 binden 98 bine yaklaşık 2500 puan da şu an için kar etmiş durumdayız. Eğer sat sinyali oluşursa 99 bin altına gelirse zaten orada teyitlenecek. 99 bin bile olsa 1000 puana yakın bir karla çıkılacak gibi gözüküyor. Eğer bir gelişme olursa arkadaşlar değerlendireceğiz. 5 saatlik kritik gözüküyor. Günlükte herhangi bir sat sinyali oluşmadı ancak bir bozulma var. Yarın ve pazartesi kritik olacaktır. Tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar.